Merhaba arkadaşlar. Deniz Adamı kanalına hoş geldiniz. Bu akşam farklı bir içerikte sizlerle birlikte olacağız. Batuhan kardeşimle birlikte yapacağız. Bir yarışma yapacağız. Batuhan'ı çağırıyorum. Size yarışmanın ne olduğunu anlatsın. Gel Batuhan kardeşim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hakan abi, e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de yenileceksin. Her zaman ben kazandığım gibi. <laughs>
<laughs> Geçen sefer de kazanmıştın. Neyse.
Tabii ki. Arkadaşlar, e, Hakan abiyle çok güzel bir yarışma yapacağız ama biraz acı dolu olacak. Yarışmamızda bu Hakan abinin evinde yetiştirdiği özel atom biberi.
Atom biberi.
Gerçekten korkuyorum yemeye.
Çok acı.
Şu kırmızı olan hele bayağı bir korkutucu gibi.
Özellikle o yenecek zaten.
Asıl olay peçeteyi iki taraftan Deniz Adamı Hakan Yavuzyılmaz ve ben buradan Batuhan Bedel olarak ikimiz aynı anda çekeceğiz. <laughs> Sen abi. <laughs> Ee, kimin peçetesi koparsa o kaybeder. Kim peçeteyle beraber tabağı kendine getirirse o kazanır. Kazandığı takdirde ne oluyor abi?
Şimdi kazandığı takdirde burada ödüller var. Ee, birinci kazanan çikolata kazanacak.
Güzel bence.
Gördünüz.
Yani sonuçta biberden çok daha iyi bir şey yenecek olarak.
Tatlı. Önceden tatlı veriyoruz arkadaşlara. Sonradan üzüyoruz. Neyse. İkinci olarak yirmi lira, yirmi T L para kazanacak.
Keş.
Daha sonra da bir miktar dolar kazanacak.
Güzel. Dolar biliyorsunuz uçtu.
Gördüğünüz üzere. Ha, gittikçe hediyeler yükseliyor.
Ben bunu alacağım.
Ee, pardon, yanlış çevirdim. Oppo A dokuz telefonumuz var. Bunu kazanacağını zannediyor ama birimiz kazanacak bir şekilde. Ama işte ben burada çok üzülüyorum gerçekten de. Şu e, Paco Marin marka saati şöyle göstereyim. Ben kendim şahsen takmak için aldım ki bayağı sıfırı yüksek bir e, saat bu. E, İnşallah kaybetmem. Batuhan kolunda görmezsiniz bu saati. Öyle düşünüyorum.
Bir bakacağım acaba nasıl duruyor. Bence güzel duruyor. Ben bunu bir kazanayım ya.
YouTube sayfasındaki birçok çekimlerde zaten bunu kolumda görmüşsünüzdür. Çok ekseriye takıyorum zaten. Ee, dediğim gibi şimdi yarışmamıza başlıyoruz. Yarışmayı yapacağız. Ödülleri kimin kazandığını göreceğiz. Ee, like'larınızı, e, yorumlarınızı, aboneliklerinizi aşağıdan yapın. Daha bunlara çok devam edeceğiz.
Bekliyoruz. Abi hazırsan videoya başlayabiliriz.
Başlayalım. Sen önce de hani şimdi ne yapacağız onu bana anlat. Ben pek bilmiyorum konuyu.
Şimdi dediğim gibi bir buradan bir de buradan köşelerden ikimiz birden tutacağız.
Uçlarından mı?
Uçlarından.
Tuttuk.
Tuttuysan tamam, anlatıyorum.
Hayır şimdi çekmeyelim de ne olacağını söyle önce.
Üçten geriye sayacağız. bir, iki, üç deyince aynı anda çekeceğiz.
Tamam.
Ya senin kağıdın kopar ya benim kağıdım peçete kopar.
Tamam. Ya köne, ke, kenarı da kopsa kopan kaybediyor.
Tabii yani ben çekersem bunu buraya ben kazanıyorum.
Hı hı.
Sen acı bibere bir adım yaklaşmış oluyorsun ve kazanan ilk başta çikolatayla başlıyor.
Ha. Tamam peki.
Sayalım mı?
üç, iki, bir. Ee?
<laughs> Ben kazandım ne ee?
İyi de kopmadı bir şey.
Abi ben kazandım, ben çektim, ben geldim.
Bu nasıl bir şey lan?
<laughs> Yer misin abi?
Hayır.
Yemezsin zaten. <laughs>
Yani bu hediye gitti mi şimdi?
Hmm. Ne hazır gitti abi.
Bu hediye gitti. Dur. Peki.
Onlar da bende, merak etme abi.
Hadi bakalım.
bir sıfır öndeyim abi.
Tamam, öndesin. Buyur. Sıkı tutmak lazım demek ki bunu ya.
Yok.
Enteresan bir şey.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
bir, iki, üç. Ben kazandım.
Niye? Sen seninki de yırtıldı.
Ama ben hala tutuyorum bak.
E bana ne?
<laughs>
E ne olacak oğlum? Ben anlamam ki o işten.
Abi sen kopartmışsın.
Hakem lazım buraya, bana ne?
Ben size daha büyük bir peçete verseydim keşke.
Yok yok. Şimdi Hakan abi iki...
Bunu da almadın mı sen şimdi? yirmi lirayı aldın mı?
Tabii ki de benim bu abi. <laughs> Haha yirmi lirayı dur cebe atayım da ben bir. <laughs> Unutmayalım.
Sağlam peçete vereyim ben.
Evet, hazırsanız şimdi üçüncü tura geçiyoruz ve bu dolarları da yine ben alacağım. Dediğim gibi ben kazanıyorum. O saati de alacağım abi.
Ben her zaman kazanıyorum ama buralarda değil.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
bir, iki, üç.
Al sana!
<laughs> Aa, bir tanesi benim oldu.
Bana ne, hiç anlamam. Dur, masayı ayırdım.
Bir tanesi benim oldu.
Alayım kardeşim dolarımı. Ver kardeşim. Hadi. Ha. Oh yavrum.
Peşte elimde kaldı ya.
Kârdayım, kârda. Atayım ben bir cebe dolarları. Okey.
Evet, şimdi prodüksiyonumuz iyice gelişti. Peçetemizi biraz daha...
Bakın enteresan ve güzel bir peçete aldık.
Evet, ben bunu çekmeye kıyamıyorum. Şimdi telefon mu var burada?
Şimdi şu anda bu var. Ee, içim cız ediyor ancak bakacağız. Bakacağız.
Abi telefon. Bunu alırsam telefon alıyorum.
Bakacağız. Şimdi ben hemen tutuşumu yapıyorum.
Azıcık küçük tut abi.
Ne, ne yapayım? Ucu, al ucundan işte, daha ne kadar?
Ucundan tutacaksın. E daha demin böyle tutuyordum.
Ellerim büyük, ne yapayım?
Hadi.
Bir.
Dur abi bir dakika, korkuyorum.
<laughs>
Ucunda telefon var.
Hadi. Ben ona korkmuyorum, arkasındaki daha çok korkutuyor.
Hayır.
Bir.
Şimdi kaç kaç?
Bir bir mi oldu?
Ne bir abi? Ben, bir ben alacağım.
Te, ha, çikolata yedin, iki bir öndesin.
İki bir öndeyim. Biber de var yani işin ucunda kötü olarak.
Ver, ver, ver. Hadi.
Bir, iki, üç. Hadi.
Tutuyorum.
Hayır.
Yes!
Hayır.
Yes! Yes! Çok zorlu bir, çok zorlu. Bunu yavaş çekimde izlemek lazım. Ayarlayacağız bunu yavaş çekimde, mutlaka izlettireceğiz size.
Of.
Aa, aa, aa. Telefon. Şöyle kenara koyayım da. <laughs> İşte böyle, işte böyle kazanırlar. Bakarım arkadaş.
Abi hayırlı uğurlu olsun telefonun.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hoppa.
Bakabilir miyim abi telefonuna?
Buyurun bakabilirsiniz tabii.
Telefonun artık yani senin olduğu için.
<laughs> Telefonum da benim telefonum artık. Ama sen onu fazla elleme, ver bana. Hadi.
Sen onu fazla elleme, ver bana. Hadi.
Heh, bak şimdi.
Vay be, adam telefon aldı ya.
Bak yavrum işine bak. Bunu kaybeden öncelikle biberleri yiyecek. Kazanan zaten saati alıyor. Tekrar söyleyelim. Paco Marin bir saat. E, oldukça sıfırlı bir e, saat markası.
Şuradan gösterelim.
E, zaten internetten baktığınız zaman fiyatlarını görürsünüz. E, şimdi sonuçta Batuhan kardeşim ne oluyor? Bunu kaybeden, öncelikle söyleyelim, kaybeden şu kırmızı e, atom biberini yiyor.
Abi kırmızı öldürür abi ya.
Çok tehlikeli bir ürün. Ben kendim yetiştiriyorum bunu özellikle.
İnşallah Hakan abi yer.
<laughs> Yani ondan sonra e, kazanan kardeşim de ya Batuhan ya da ben e, saati alıyoruz sonuçta.
<laughs> Saati alıyorum. Telefonu kaybettim ama bu saati kaybetmeyeceğim.
Hadi bakalım şimdi. Evet. Hani kenar ucundan tutuyorduk hani var ya. Neredeyse avuçlayacaksın şey peçeteyi.
Bu ne abi? Neyse.
Ya bırak şunu. <laughs> Dur kapat ha.
Hadi. Hazır mısın abi?
Sen söyle bu sefer.
Ne diyeyim? Bir iki üç mü?
üç iki bir diyebilirsin mesela.
Bir, iki, üç.
Lanet olsun.
Şu an ben
Lanet olsun.
saatte değilim. Şunu yiyecek ya, ona seviniyorum. Hakan abi.
E sen bir saatini al sonra onu yeriz ya.
Abi ilk başta dedin ki bunu yiyeceksin, dur.
Evet arkadaşlar, maalesef kaybettim. Ve sonuçlarına katlanmak zorundayım bunun.
Ya.
Evet.
Abi bak istersen iki çeşit var yani, ben şeyim, istediğini yiyebilirsin.
Ee, şimdi kırmızı kütle olarak küçük, öbürü kütle olarak büyük ama ee, ben kırmızıyı tercih ediyorum.
Ama çok acı. İkisi de acı. Ben vereceğim.
Niye ben yiyemiyor muyum? Ağzım yok mu benim?
Hayır abi. Hayır abi. Hazır mısın abi?
Hazırım.
Al abi. Abi dalıyla <laughs> beraber yedin. Göstermek ister misin seyircilere? Ay.
Lanet olsun dostum.
<laughs> Nasıl?
Yeah!
Ben de şuradan şöyle saatimi alayım.
Çikolata ver.
İnanılmaz ya.
Öf.
Hani derler ya.
Kokusu benim gözlerimi yaktı yemin ederim.
Hani derler ya bunu yetiştiren osurmuş mu başında? Oh. Oh.
Gerçekten mi?
Hıçkırık bir refleks. Acı yediğiniz zaman Bahar su getir.
<laughs> Abi dur. <laughs> Ben bir saatimi alayım şuradan. <laughs> Bakın Marin. Ben şu eski saatimi bir öncelikle bir çıkartıyorum. Bu
Şaka bir yana arkadaşlar. Size yemin ediyorum. Yani havai fişek gibi inanılmaz acı bir şey.
Paco Marin'i takıyoruz.
Aa.
Abi saatin için teşekkür ederim. Bunun düzü neresi?
Hangi birine yanayım?
Böyle. <laughs>
Yandıma mı yanayım? Saate mi yanayım? Neyse en azından telefonu kurtardım.
Kendini kurtaramadın abi.
Ah.
Nasıl oldu arkadaşlar?
Ah.
Bence güzel.
Bir daha yarış yaparsak Allah'ını seversen acılı macılı bir şey olmasın, tatlılı bir şey olsun ya.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bu yarışmaya acı değil, krem şanti koymuştum. Krem şantiyi suratına vuracaktım ama Hakan abi onu istemediği için acı koyduk.
Hmm. Hayır, hayır, dudaklarım şiş şerefsizim.
Su ister misin abi?
Yok istemiyorum. Erkekte bok sürdüm yani. Yandık yandık tamam, iyi yandık da tamam neyse o kadar yani.
Ya da
Yandık sonuçta.
bir adım geri git.
Harbiden var ya ne acıymış yemin ediyorum var ya sana.
Acı mı abi?
Üf.
Abartma yaptın mı hiç?
Uf. Ne? Yok lan.
Abartma yaptın mı hiç?
Hıçkırıyorum, duymuyor musun?
Yanarsın anneciğim, geç içeri.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Paco Marin'in saatini aldım ve bir adet çikolata yedim. Ha, bir dakika dur.
Evet.
Unuttum.
He.
<laughs> yirmi lirayı unutmamak lazım.
Evet.
yirmi lirayı da aldım.
Evet arkadaşlar, benim de bu akşam kurtarabildiğim gördüğünüz gibi telefonu A, A dokuzu Oppo'yu kurtardım. Ama işin en güzeli burada bir elli yüz dolar da buradan kopardım. Allah bereket versin. Sonuçta Paco Marin gitti ama yapacak bir şey yok. Sevdiğim bir kardeşime gitti. Helal hoş olsun.
Sağ olasın abi. Peki ağzın nasıl?
Bir şey söyleyeceğim ama neyse. Yani ben gerçekten arkadaşlar kendi yetiştirdiğim bir biber inanılmaz acı. Hala da <clears throat> etkisini hissediyorum. Sanki dudaklarıma botoks yaptırmış gibiyim. Zor konuşuyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hakan abi karşımda oturuyor. Yedikten sonra aa yanıyorum dediğinde bir bana bir nefesi geldi, gözüm yandı. Yemin ederim gözüm yandı. Harbiden de acıymış. Teşekkür ederim abi.
Salyalarımı dahi tutamıyorum şu anda. <laughs>
Saatin.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Şöyle abi.
Yani e, tekrar tekrar söylüyoruz, böyle e, güzel, hoş vakit geçirmek için çekimler yapıyoruz. Eğer isterseniz, daha bunlara devam etmemizi isterseniz aşağıdaki YouTube adresimizden lütfen bize abone olun, yazın, like atın, yorum yapın. Biz de daha da güzel şeylerle size gelmeye devam edelim.
Abone ol.
Hepinize iyi akşamlar, hoşça kalın.
Abone. Abone.
Abone olun.
Yorum yazın. Abone olun.
<laughs> Yanıyorum, yanıyorum.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. Oh, tamam. Harbiden yanıyorum ama. Soyunacağım. Soyunacağım, ateşlendim. Yandım lan. Biber neymiş bir bahar be?
Ciddi misin?
Harbi diyorum lan. Yani biber bibermiş yalnız ha.
Ne güzel biber yetiştiriyorsun işte abi evde.
İyi, tohumunu alalım o zaman.